Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımın yaptığı yine bir tane evler var. Bakın şu ev, evin büyüklüğüne bakar mısınız? Diyeceğim de asıl bunun büyüklüğüne bakın. O kadar büyük artık Minecraft bunu şey yapamıyor. Oha, orada da mı ev var? Oha. Bakar mısınız? Artık burası benim evim. Ha ha ha. Bakın arkadaşlar, burası artık benim evim. Burası da benim evim. Bir de burası benim evim. Şunun büyüklüğüne bakın, çok şey. Yani burası da benim evim. Bunlar fakirlerin evi. Sonra burası da benim evim. Sonra burası da, burası da benim evim. Evimin büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Evimin büyüklüğü gerçekten çok güzel. Oha, gerçekten çok büyükmüş bu. Gelin ya içini bir gezelim. Umarım içinde bir şeyler vardır. Kapı zaten oradaymış. Aa. Bunlar ne alaka? Ne? Sadece büyük gösterilmesi için mi böyle yapıyorlarmış? Ya ben içinde bir şey var zannediyorum ha. Neyse patlatmayalım arkadaşlar. Lan kaybolduk. Anam korkuyorum anam. Anne. Bu mu? Burası olsun. Burası. Hı. Şimdi bakın bu kadar büyük. Durun ya. Dur, üst katı nasıl acaba? Olur işte. Bunda da yine aynı şeyi kullanmışlardır.
Evet bakın bunda da aynı şeyler. Yani meşale değil de başka bir şey. Şimdi bu büyük evde umarım. Öf ya öf. Bu kadar güzel ev. Dur dur dur. Benim evim, benim evim. Benim evim de vardı. Heh. Aslında burası benim evim. Bunun içine de bir bakalım. Çok merak ediyorum. Ef. Neyse. Oo, bakın arabam arabam. Çekil çekil. Şimdi içine bakalım bunun. Hayır ya. Yok ya, yapmazlar yapmazlar. Al işte. Neyse öbür. Evet şimdi arkadaşlar giriyoruz. Ne oldu ya? Heh. Oha. Enderman değil. Av. Tersten mi iyice? Arkadaşlar sizi çok beklettiğim için özür dilerim. Şu an nerede olduğumu hiç bilmiyorum. Neden ben buradayım? Burada bir sandık var. What? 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 Ha? Şu an burada ne oluyor? Neden? Yani neden? Yürü ya. Dur. Ben gidecek görüşümü içeyim. Yahu. Benim en nereye gitmem istiyor ya? Dur bir dakika. Hı.
Oha. Neden? <coughs> Neden her şey böyle? Hı, tamam kırayım. Evet. Şimdi gel lan buraya. Seni patlatacağım. Arkadaşlar eğer yanarsam abone olun. Ne ne ne? Dur ben orayı şey yapayım şimdi. Hemen burayı da keselim. Hadi lan gel. Arkadaşlar neden hava böyle? Sorabilir misiniz hava? Yani böyle bir hava dünyada yok. E hadi ama.
Arkadaşlar yani az kaldı. Hızlıca basacağım. Lan az kaldı. Gel lan buraya. Hadi arkadaşlar, yenersem abone olmayan, abone olmayanlar abone olacak. Like atmayanlar da like atacak. Yes. E, duman çıkması normal mi? Normal değil sanırım. Neyse. My God. I like Dream. Ne diyor? <laughs> Dream diyor lan. Lan ben buradan he tamam atla. Öf be. E yendim, şimdi ne oldu? Burada envanter var. E yani. Ne oldu? Ne oldu ki? Ne oldu? Yukarıya çıkacağım bir dakika. Heh. Yukarıya çıktım. E, şurada ne var? He, bulutmuş. Ya bu kadar mıydı ya? Neyse arkadaşlar, videoma like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.